TÜRKEV T V'den herkese iyi akşamlar. Seferli Derneğimizin yeni yönetim kurulu bu akşam Bayanlar Kolu olaraktan burada toplanmış bulunmaktayız. Seferli Dernek yönetimine öncelikle hayırlı olmasını diliyorum ve yeni başkanımız sevgili Çiçek Filiz Başkanımız öncülüğünde bu akşam ilk önce kadınlar olmazsa olmaz dediğimiz toplantısını gerçekleştirdi ve yeni oluşum için burada istişareler yaptılar. Ben şimdi Çiçek Hanım'a bu istişarelerle ilgili ve yeni yönetimle ilgili fikirlerini sormak istiyorum. Evet sevgili başkanım, öncelikle hayırlı uğurlu olsun. Yeni yönetiminizde size de başarılar diliyorum.
Teşekkür ediyorum. Teşekkür ediyorum. Sağ olun. Ee, yeni işte yönetimimizi kurduk. Arkadaşlarımla birlikte çalışmamızı yapacağız inşallah. Hep beraber el ele, omuz omuza bu yolda yürüyeceğiz.
İnşallah. Şimdi kalabalık bir ekip. Tabii ben yine de ekibin sonuna denk geldim haliyle, evet. Ama e, biz bu zamana kadar Seferli Dernek yönetimiyle hani e, çok bir yol kat edemedik açıkçası. Bu yeni yönetim, e, yeni başkanımız, gencecik başkanımız sevgili İbrahim ve e, seninle birlikte çok güzel işler yapacağımıza inanıyorum. E, İnşallah böyle güçlü bir ekip, güçlü bir kadroyla da e, güzel işlere imza atacağınıza inanıyorum.
İnşallah.
Yeni kurulumla ilgili e, çok güçlü bir kadro var. Bu kadroyla ilgili düşünceleriniz, yapmak istedikleriniz nelerdir?
İnşallah ilerleyen zamanda kadromla birlikte, arkadaşlarımla e, ileriye dönük güzel e, düşüncelerimiz var ama şu anda onları dile getiremiyorum. E, saygıdeğer başkan kardeşimle birlikte bunları ilerleyen zamanlarda inşallah birlikte onları da projemizi ortaya serdiğimiz zaman onu da dile getireceğiz. E, ayın yirmi altısında da kahvaltımız var inşallah. Ondan sonra Ramazan'ın ilk günü e, iftarımız var burada. İnşallah arkadaşlarımla birlikte çalışmalarımız devam edecek.
Evet, mikrofonu şimdi yeni oluşum için başkan yardımcımız Hamide Hanım'a iletiyorum. Onun da fikirlerini alalım.
Muazzezciğim, öncelikle hoş geldiniz.
Evet başkanım. Hoş bulduk, sefalar geldik.
Ee, e, bu akşam toplanma nedenimiz birbirimizi daha iyi tanıma, kaynaşma, e, beraber bir sohbet etmek, bir çay içmek, bir kahve içmek. E, sohbetimiz oldu, güzel oldu. Çoğu arkadaşımız gitti burada ama siz de geldiniz, bu da güzel oldu. Tanışma işte, kaynaşma. E, bu ekip çok güçlü. İnşallah güzel şeylere imza atacağız.
Şimdi Hamide ablacığım, kadınların olduğu yerde zaten başarılamayacak hiçbir şey yoktur.
Evet, kesinlikle. Kesinlikle evet.
Hep beraber el birliğiyle
Yani İbrahim Kayaoğlu kardeşimizle, başkanımızla beraber yürüyeceğiz. Çiçek başkanımla hep birlikte.
İnşallah başarılar diliyorum. Evet, hem İbrahim Başkan'a hem Çiçek Başkanıma Seferli Yönetimi Dernek Yönetimi ekibi olaraktan başarılar diliyorum. Çıktıkları bu yolda Allah utandırmasın diyorum.
Evet.